Çifte Gaming'den hepinize merhabalar. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte kanalla ilgili biraz konuşacağız arkadaşlar. Bir de yanımda Enes var. Hoş geldin. Arkadaşlar kanalımız çok iyi gidiyor. Şimdiden 10 abone olduk. Videolarımız arkadaşlar biraz aksayarak gelebilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Herkesin sınav dönemi. Herkes biliyordur. Yani hepinizin elleri dert görmesin. Like atan elleri, yorum atan elleri, izleyen gözleri dert görmesin. Yani daha ne diyeyim arkadaşlar. Şimdi bakın daha yeni video attık, 5 görüntülenme olmuş. Güzel. Ama bu çok kötü. Bu nedir, izlememişler videoyu.
Beyler like atın.
Bakalım. <laughs> En iyi Agario görüntülenmiş ya.
Videolarımıza like atın.
Arkadaşlar bundan sonra ben de bir Agario çekerim. Buradan bir spoiler olsun.
Ya da ben de çekeceğim.
Yani.
Onunu! <laughs>
Şşş, sus.
Beyler.
Neyse. Neyse arkadaşlar. Videoyu like atın. Bize abone olun. Yani isteyen, videolarımızı beğenen işte yorum yapabilir. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.